Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz sevgili boğalar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir sevgili boğalar. Efendim sizler için şöyle Mayıs ayı içerisinde sevgili boğa arkadaşlarımızın hayatında neler cereyan edecek? Aşk hayatınız, iş hayatınız, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı kahve falı açacağım. Tarotum, melek kartım derken karşınızdan çekip gideceğim sevgili boğalar. Bakayım o bir aylık süreçte, Mayıs ayı sürecinde hayatınızda neler cereyan edecek? Nasıl ilerleyeceksiniz? Neler yaşayacaksınız? Bununla alakalı kahve falı açacağım sizlere sevgili arkadaşlar. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili izleyenlerim. Benden özel açılım isteyen çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır. Hangisini dilerseniz Şengül hazırdır. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Evet, şimdi genel yorumumuza dönelim bakalım sevgili boğalar için. Şöyle bir bakalım. Evet, o şanslıyız. Şanslıyız ve kısmetliyiz sevgili boğalar. Şanslıyız ve kısmetliyiz efendim. Çok güzel, çok güzel. Sizde de aynı şekliyle iki tane nazar varmıştı sevgili boğalar. Sizde de iki tane nazar varmıştı. Nazarı atmışsınız siz. Atmışsınız ama tam atılmamış nazarınız. Nazarı tam atamamışsınız. Yani sel gitmiş, izi kalmış gibi olmuş bu. İki tane nazarı, bu aşk hayatınız olabilir, iş hayatınız olabilir veya görüntünüz olabilir sevgili arkadaşlarım. Görüntü, fiziğiniz, diksiyonunuz, cemaliniz her yönüyle siz kendiniz de çekmiş olabilirsiniz. Boğalar yakışıklı ve güzel insanlardır. Bir şekilde nazarı çekmişsiniz. İki tane nazarı çekmişsiniz. Nazarın çoğu gitmiş. Bir miktarı sizde kalmış bir vaziyette. Yine okuyun, üfleyin kendinize sevgili arkadaşlarım. Çok güzel barışlarınız çıkmış sevgili boğalar. Hatta öyle barışlar çıkmış ki size uzaktan uçakla bile gelenler var. Uçakla barışmanız için uçakla bile gelenler var. Adında G harfi olanlar, Y harfi olanlar, S harfi olanlar, A harfi olanlar, I harfi olanlar. Evet, sizlerde barış var. N harfi, U harfi olanlar. Çok güzel barışınız çıkmış. En fazla beş ay sonrasında sizler bu harftekilere murat görülüyor. Muradınız var sevgili boğa burçları. Gerçekten murat en fazla beş beş ay sonrasında eğer bekarsanız bir anda evlilik kararı alacaksınız. Böyle bir güzellik çıkmış burada sevgili boğa burçları. Çok güzel balığınız var. Balığın üstünde oturmuşsunuz resmen, partnerinizle birlikte karşılıklı yeme içme yapıyorsunuz. Balığın üstünde yeme içme. Masaya oturmuşsunuz, yiyip içiyorsunuz resmen. Böyle bir güzellik çıkmış, mutlu bir vaziyettesiniz. Adında K harfi olanlar, bayağı bir T harfi olanlar bayağı bir mutluluk yaşayacaklar. Bayağı kısmetli bir mutluluk yaşayacaksınız. Yani hem maddiyatınız iyi olacak sevgili arkadaşlarım, hem manevi durumunuzda düzelmeler meydana gelecek. Yollarınız tertemiz çıkmış sevgili boğa burçları. Adında E harfi olanlar biraz böyle bir hafif çaplı sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bir ayrılık gibi sanki, ayrılık da demeyelim biz buna da. Bir kırgınlık diyelim, kırgınlık. Bir kırgınlık yaşama durumunuz var sevgili adında E harfi olanlar. Biraz partnerlerinizle hafif birbirinize yan dönebilirsiniz Mayıs ayı içerisinde. Ardından toparlanacaksınız. Üstünüz tertemiz çıkmış. Üstünüz tertemiz çıkmış sevgili boğalar. Çok güzel çıkmışsınız. Yollarınız tertemiz, hayat yollarınız, musluğunuz açılmaya başlamış sizin de. Yalnız musluğunuz sıkıntı içinde kalmış sizin. Sizin musluk sıkıntı içinde kalmış. Sıkıntıları da arkaya atıyorsunuz. Biraz huzur arayışı içinde olabilirsiniz sevgili boğa burçları. Toparlanacaksınız ama merak etmeyin, bir toparlanma yaşayacaksınız. Adında R harfi olanlar, sizler de ters istikamete doğru sapmışsınız. R harfi olanlar ters, hani Mersin'e gitmek yerine tersine gitmeyi tercih etmiş gibi bir vaziyetiniz var ama siz tabi bunun farkında değilsiniz. Adında G harfi olanlar, siz de sıkıntı içindesiniz ama yolunuz açılmış. Yolunuz açılmış, feraha doğru gideceksiniz. Mayıs ayını atlatmanız gerekiyor sevgili boğa burçları. İş hayatınız güzel, fena değil. Biraz inişli çıkışlı vermiş ama iş hayatınız hiç fena değil sevgili arkadaşlarım. Sağlığınıza gelince sağlığınız da iyi, fena değil. En azından kendinizi iyi hissediyorsunuz bir şekilde. Sağlık da kötü değil. Öyle ağır bir rahatsızlık görülmüyor burada. Tertemiz zaten görüyorsunuz. Tertemiz çıkmış bir vaziyeti var. Temiz bir aylık süreçte iyi yaşayacaksınız. Güzel barışlarınız var. Küslerde barış çok fazla çıkmış sizde. Çok güzel barışlarınız var. Kısmetli olacaksınız. Şansınız var sevgili boğalar. Çok şanslısınız bakın burada. Şans oyunlarını deneyin derim. Bu bir miras olabilir. Mirasla alakalı olabilir sevgili boğalar. Bir yerden, hiç beklemediğiniz yerden elinize miras geçebilir. Aile içi sıkıntıları da atacaksınız sevgili boğa burçları. Aile içi sıkıntıları da atma durumlarınız var. Adında G harfi, O harfi olanlar, biraz aile içi sıkıntılarınız var. K harfi olanlar, aile içi sıkıntılarınız var. Feraha gideceksiniz, atlatacaksınız. Yaz mevsimi sizlere iyi gelecek.
Yaz mevsimi iyi gelecek sizlere. Murada ereceksiniz siz de. Yaz mevsiminde cıvıl cıvıl hissedeceksiniz kendinizi. Mutlu, mesut hissedeceksiniz, hiç merak etmeyin. Enerjiniz yerinde olacak her şeye rağmen. Güzel, şanslı olacaksınız. Güzel haberler alacaksınız sevgili boğa burçları. Diyelim ki yaz mevsimi içerisinde veya Mayıs ayı içinde elinize kısmetler, şanslar geçti. Bunları değerlendirebilecek misiniz? Evet, o çok güzel, uzadı uzadıya gidiyor. Uzadı uzadıya gidiyor, bakın çok güzel. Acayip derecede değerlendireceksiniz sevgili boğalar. Acayip değerlendireceksiniz. Miras olabilir, şans oyunu olabilir, iş hayatınızla alakalı olabilir. Elinize geçen fırsatları çok güzel değerlendireceksiniz sevgili boğa burçları. Hiç merak etmeyin, bayağı bir kısmetli çıkıyorsunuz. Mayıs ayı içerisinde son derecede de dikkatli olacaksınız. Merak etmeyin, iş hayatınızda evet sessizliğe bürünebilirsiniz. Huzur arayışı içinde olabilirsiniz veya çıkış yolu da arayabilirsiniz. Mücadeleci olacaksınız her şeye rağmen. Mücadele vereceksiniz. Mücadelenizden yılmayacaksınız sevgili boğalar. Yılmıyorsunuz hiçbir şekilde. Aşk hayatınızda dilek kabulünüz var. İstekleriniz gerçekleşecek. Evet, ardından da güçlü yere doğru gideceksiniz. Güçlü enerjilerde olacaksınız. Doğurgan olacaksınız. İşte ben buyum diyeceksiniz. İşte partnerim bu, ben buyum diyecek sevgili boğa burçları. Aşk hayatında çok güzel yeşermeler meydana geliyor. Sağlığınızla alakalı arayış içinde olabilirsiniz. Bazı yerde aradığınızı bulamayabilirsiniz sevgili boğalar. Bazı yerde beklemede olacaksınız ardından ama doktorlarınızla ama ailenizle ortak nokta anlaşmaları yapacaksınız. Bir şekilde bir şeyin ucundan tutmak için veya sağlığınızı tekrar geriye kazanmak için bir şeylerin ucundan tutmak için ortak nokta anlaşması yapacaksınız veya kendinizle sözleşeceksiniz. Tamam, ben kötü alışkanlıklarımı bırakıyorum deme durumlarınız var sevgili boğa burçları. Evet, tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili izleyenlerim. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır. Hangisini dilerseniz Şengül'den, Şengül hazırdır. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.